Ah, yine Minişmar'da bir gün. Umarım bir sürü müşteri gelir ve çoğu eşyamız da satılır. Gerçi yeni açtım. Bir iki gün önce açmıştım ama. Neyse, ilk müşterimiz gelsin bakalım. Bakalım bu markette neler var. Yeni açılmış. Bakalım bir. Sepet götüreyim, belki alacağım malzemeler olur. Şimdi hazırım. Bakalım markette neler var. Yukarıya bakmak nasıl oluyor acaba? Kasacı! Efendim? Yukarıya, en yukarıya nasıl bakmak oluyor acaba? En yukarıya. Böyle hızlıca zıplamanız lazım. Tamam, teşekkürler. Rica ederim. Şimdi zıplama vakti. Haydi bakalım. Oha, nasıl zıpladım hiçbir fikrim yok. Ayrıca havada nasıl duruyorum? Neyse, yönetmen Esma'nın işi. Şöyle mandalina alsam. Kuzenimin de doğum günü olacaktı. Ona özelde bir tane oyuncak alayım. Bir tane de şeker. Sanırım bu kadar yeterli. Neyse. Merhaba. Bunları öder misiniz acaba? 3 tane malzeme almıştım. Dur. Bunu da koyayım. 3 tane malzeme almıştım.
Dedemi dedesinin
Oh, ödeyeyim.
Atasını
Toplam borcunuz 10 TL. Buyurun. Götüreyim malzemelerimi. Teşekkürler, iyi günler. Size de.
Birinci müşteri gitti. İkinci müşteriyi bekleyeyim bari. Nay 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 nay. Bakalım bu malzemede, yani mağazada neler var. Mağazanın da adı Minişmar. Bence uygun. Sepet götüreyim. Aa, benim pembe renginde bir tane araba. Kızlar için galiba. Bunu götüreyim. Bakalım neler var bu sahnede. Sosis alayım. Evde bitmişti. Hah. Başka ne eksikti? İçecek alayım. Hem birazdan yemek yiyeceğiz. Dolapta içecek yok. Neyse, bu kadar eşya yeterli herhalde. Gideyim. Ödemeye yani. Merhabalar. Aldığım eşyaları öder misiniz acaba? Tabii ki de. Şöyle buyurun. Ben bir tane ördekli oyuncak almıştım. Bir tane sosis almıştım. Bir tane de Sprite. 1 litre. Tamamdır. Ödeyeyim ben. Toplam borcunuz 8 yani 9 TL. Buyurun. Şu sepeti yerine koyayım bari. Sprite'ı da götüreyim. İkincisi de gitti. Sıra kaldı üçüncüsü. Burası güzel bir yere benziyor. Ne götürsem ki? Dondurma götüreyim. Belki yeriz. Bence bu kadar yeterli. Dondurma aldım zaten. Merhabalar, bu dondurmayı öder misiniz? Tabii ki de hemen. Toplam borcunuz 3 TL. Buyurun. Bu arada 3 TL 50 kuruş. Şöyle buyurun. Maalesef para yok. Burada burada 2 TL 50 kuruş var. Yani 3 TL vermeniz lazım. Ha, o zaman paralarımı geri verin. Ben kartla ödeniş yapacağım. Tamam, kartla ödeme yapın. Tamamdır.
Geçti mi? Geçti. Yes. Teşekkürler. Sağ olun. Eşyalarımı götüreyim. Kardeşlerimle beraber dondurma yerim. İnşallah boğaz acısı olmaz. Neyse. Bir sonraki müşteriyi bekleyeyim artık. Zoe Trends. Bakalım burada neler var. Kasacı. Bir dakika sepet alayım. Kasacı. Merhaba efendim. Bana acil çantaların nerede olduğunu söyleyin. Acil söyledim. İnanmıyorum. Zoe Trends. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk canım. Çantaların nerede olduğunu söyleyebilir misiniz lütfen? Yoksa burada çanta yok mu? Çekiniyor musunuz yoksa? Aa yok, çanta var. Hemen yukarıda. Vuş, ben oraya nasıl zıplayayım ya? Tavşan mıyım ben? Az önce tavşan miniş geldi. Nasıl zıpladıysa az kalsın ayağı kırılıyordu. Neyse, siz bakabilirsiniz. <laughs> Siz mi? Bana Zoe derler. Ama benim adım Lion. Bana Zoe derler. Yani bana Zoe diyersen sevinirim. Tamam. Neyse siz bakın. Teşekkürler canım. İşte. Bir tane bundan. Bir tane de bundan, iki tane çanta götürdüm ama olsun. Sebze götürmeyeceğim ama sebze götürürsem birazcık zayıflamış olurum. Neyse. Sebze de götüreyim bari, ne yapayım. Bakalım. Aslında bu oyuncağı eve süs olarak kullanabiliriz. Bu ne ya? Plastikten mi yapılmış? O zaman almıyorum. Bir dakika. Oyuncak şimdi pahalıdır. Alayım. Böyle plastik şeyi pahalı olacağını sanmıyorum ama neyse. Evde süt eksikti. Süt alayım. Aa. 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 Kesinlikle aa. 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 Bu kadar şeyi almam yeterli. Şimdi kasaya gideyim. Merhabalar efendim. Bunları öder misiniz efendim? Tabii ki de neler almıştınız? Pardon arkadaşlar. Neler almıştınız?
Ben bir tane muz almıştım. Bir tane süt almıştım. İki tane adet çanta almıştım. İki tane. Bir tane plastik bir şey almıştım. Oyuncak herhalde. Bir tane de sebze almıştım. Bunların hepsini ödeyeyim ben. Sepete koyayım. Ay. Ha, toplam borcunuz 20 TL. O ne ya 20 TL öyle çerez parası? Bir 10 milyon dolara verin de kaçırılma değilsen. Neyse vereyim. Çık çık. Para üstüne gerek yok. Ama ben 1 milyon TL demedim ki. Ay teşekkürler canım. Sepetle gideyim daha sonra size veririm. Tamam mı canım? Sepetle gideceğim daha sonra size vereceğim merak etmeyin. Bu külüstür sepetle birlikte eve gitmeyeceğim. Sonra derler ki vay canına bu şey geliyor. Neyse gideyim ben ya. Kafam da çıktı zaten. Bay bay canım. Onları harcamayı unutma. Aman tanrım. Bana 1 milyon dolar geldi. Bence videoyu burada bitirmeliyiz. Dükkanı kapatıyorum. Paralarımı da götürmeyi unutmayın. Çık çık.